Ey beni yaradan. Her şeyi sana bıraktım.
Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün, bir gün ölürsün.
Tatilde yanımda çalış da aklın başına gelsin biraz.
Dünya kadar malın yarim yarim, yarim yarim, yarim yarim.
Öyle müzik müzik de yok. Geç içeri. Her sabah işim bu.
Ben sana aşık oldum bir tanem. Ben seni
En iyi çıkış yapan erkek sanatçı Murat Göğebakan.
tut ellerimi, bırakma beni böyle. Sen bir ömür boyunca.
Merhaba. Selma ben. Menajerim. Murat Göğebakan ismi artık bir marka oldu.
Şirkete yürüyerek gidip geliyordum. Ya cepte beş kuruş yok tabii. Ama şimdi
Şimdi ise Türkiye'nin en iyisisin.
eyvallah.
Bilsen ne haltlar yediğini.
Olmaz lan öyle şey. Eyvallah. Çık git lan bu evden.
Murat Bey, kan kanseri. Lösemi. Bu aşamada iyimser olmak artık zor.
Bakın Selma Hanım. Adam içeride ölüyor.
Vallahi yaşamak istiyorum ya. Bak Allah, Allah Kur'an için istiyorum yani. Ama gücüm yok. Tükendim da.